Bugün sizler için Tilmerc Mahallesi'nde faaliyete giren Yıldırımlar My Home'a geldik. Evini değiştirmek, hayatına renk katmak ister misin? Yıldırımlar My Home perde ve halıda hayallerini gerçeğe dönüştür. Peki ya başka bir sorumuz? Bütçeni zorlamadan evini yenilemek ister misin? Evet diyenleri duyar gibiyim. O zaman şimdi tam fırsatı. Marka perdelerde %50'ye varan, marka outlet halılarda ise %30'a varan indirim fırsatlarını kaçırma. Oturma odasından yatak odasına, mutfağından banyosuna kadar evinizin her köşesi için uygun seçenekler mevcut. Ayrıca çocuklarınız için rengarenk eğlenceli seçeneklerle rüyalarını gerçeğe dönüştürün. Sizler de evinizde Yıldırımlar My Home kalitesini görmek istiyorsanız hemen bu mağazaya gelip uzman ekip eşliğinde ürünlerini seç. Şimdiden iyi alışverişler dileriz.